Galatasaray'ımızın yeni transferi Derrick Köhn'ü gelin bir tanıyalım. doksan dokuz Hamburg doğumlu, yüz seksen boyunda sol bek oyuncusu Köhn, sırasıyla Bramfeld, Hamburg, Bayern iki Willem ve son olarak Hannover doksan altı formaları giydi. U on dokuz ve U on yedi maçlarını saymazsak totalde yirmi beş yaşında iki yüzü aşkın profesyonel maça çıkmış. Güncel performansı yirmi maçta üç gol ve altı asist. İlk öne çıkan özelliği bana göre oyuncunun fizik genetiği ve atletizmi. Köhn geniş alanda çizgi üstünde ciddi hızlara ulaşır. Topla yeterli ilişkisi ve kesme orta becerisi de sivrildiği diğer yönlerden. Ofansif katkısı yüksek. Bir diğer becerikli olduğu konu dribling. Bu yeteneği hızı ile birleşince daha da etkili bir silah oluyor. Oyuncu kontra tehlikesi olan pozisyonlarda geriye çok hızlı dönebiliyor, bu önemli Galatasaray için. Çok çalışkan bir oyuncu Köhn. Kilit pas denemekten çekinmez, cesur. Fiziksel düellolarda direnci tatmin seviyesinde ama gelişime açık, o fizikle başarısı daha yüksek olmalı. Sol kanattan hücuma katıldığı pozisyonlarda beklenmedik şutlar çıkartabiliyor. Etkili uzaktan şut gücüne sahip. Work rate ve ilk kontrol kalemlerinde sınıfı rahat geçer. Çoğunlukla çizgi üstünde oynamayı tercih ediyor. Koridora enerjisini çok iyi yayabiliyor, kondisyonu göz kamaştırıcı. Topsuz oyun bilgisi iyi, sık sık bindirme eğilimi var Derrick Köhn isminde. İç koridora nadir giriyor. Girerse şut deneme eğilimi sık sık devreye girebiliyor. Geçelim zayıf yönlerine. Gözle görülür bir savunma zafiyeti mevcut. Bunu dallandırarak anlatayım. Savunmada pozisyon alma becerisi sıkıntılı bana göre. Temel becerileri oturmalı bu alanda. Markaj becerisi de sallantılı. Hava hakimiyeti vasat üstü ama yüz seksen boya fazlası lazım. Kilit pas denemelerinde cesur bir oyuncu demiştik. Bu top kaybı sayılarına da direkt etki ediyor. Yakın örnek Kerem. Topun kıymetini bilmediği anlar olabilir, sakarlaştığı anlarda keza olacaktır. Müdahale kısmı da problemli, çoğunlukla hızını kullanarak araya girebiliyor. Köhn birkaç kez hataları top uzaklaştırmalarına da şahit oldum. Oyuncunun kısacası topun değerini bilmesi ve savunma becerilerini epey geliştirmesi lazım. Çalışkan bir oyuncu geliştirebilir ama yaşı da yirmi beş tavanının belli bir seviyesi olacaktır doğal olarak. Son zayıf yönlerine geçiyorum yavaştan. Oyuncunun hava hakimiyetine değinmiştim. Bence sıçrama konusunda güven vermiyor. Bazen geç kaldığına şahit olabilirsiniz Köhn isminin sıçrarken.
Karar verme ve konumlanma hataları oyuncunun eksiklerinin temel sebeplerinden bana kalırsa. Oyuncunun en değerli noktası bana göre şunlar: kariyerinin en formda olduğu günlerinde geliyor olması, hali hazırda bir piyasası olarak geliyor olması. Kış transferinde İtalya ve Almanya'dan resmi teklifler aldı Derrick Köhn. Kısacası uzak ve yakın, geçmişte sık sık yapılan hatalara oranla minimal risk içeren bir transfer tercihi bana göre Derrick Köhn. Gözle görülür zafiyetlere sahip. Fakat katabileceği çok şey de var sahada. Çalışkanlığı onu ülkesine geri döndürür mental ve adapte sorunu olmazsa. Sizce Derrick Köhn Galatasaray'ımıza faydalı olur mu? Yorumlara yazın ve bizi takip edip beğenmeyi unutmayın.